Yapacak? Öyle kaygılı görüne göre.
Ne iş var?
Geldim.
Yakup Baba. Peki Eşref dedi. Vazgeçen kendinden vazgeçer. İnsan ettiği kadar.
Ben istemediğim sürece kimse benden ayrılamaz.
Eşref'i seviyor kız. Eşref'i bitirsinler.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya 8. bölümün yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, dizi hakkında yorumlarınızı beklerken kanalımıza abone olmanızı da rica ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya tutulan son zamanların en iyi izlenen dizisi olduğunu buna açıkça size belirtebilirim arkadaşlar. Bu nedenle bu diziyi seviyorsanız <clears throat> o zaman kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hoşçakalın.